İşlem yapılırken saç makyaj sırasının bir önemi var mı? Ben bunu ayrıyetten kendim fotoğrafçı bakış açımda senden sonrasında ekleyeceğim.
Biliyorum bu konudaki yaranı. <laughs> O yüzden <laughs> gördüm.
<laughs> Gördün deme sen. Abi çok büyük problem değil mi ama ya? Gerçekten ya. <laughs>
Şöyle, bizim açımızdan sırasının çok bir önemi olmuyor. Çünkü biz sandalyede oturtarak dik bir şekilde yapıyoruz. Başı eğdirmiyoruz. O yüzden yapılmış saç bile olmuş olsa bir yere denk gelmiyor baş. O yüzden bozulmuyor.
Bozulmuyor yani.
Biz şöyle ilerliyoruz daha çok. Ya saç komple bitiyor, makyajı alıyoruz ya makyaj bitiyor, saçı alıyoruz. Ama mutlaka sonrasında saçta da makyajda bir rötuş yapıyoruz.
Mutlaka oluyor.
Hani buradan çıkmadan önce mutlaka ya ben ya ekip arkadaşlarımdan birisi bir tazeleme falan kimseye ikinci kez dokundurmadan buradan çıkarmıyor.
Aynen.
Bunun dışında bir de şöyle bir önem oluyor. Bazen saç ince telli olabiliyor. O zaman kuaför arkadaşlar diyor ki bu çok çabuk düşmeye meyilli bir saç. Biz hani olabildiğince elimizden geleni yapıyoruz ama saçın kimyasında bu var. Biz sonra alalım diyebiliyoruz. O yüzden normalde sağlıklı bir cilt ve kalıcılığı yüksek olabilecek sağlıklı kalın telli bir saç varsa, idealse her şey, sırasının çok bir önemi olmuyor. Ama cildi çok yağlıysa, işte saçı çok inceyse gibi burada cilt ve saç durumlarına göre de bazen geline göre kişisel bir tercih, birini önce birini sonra yapabiliyoruz. Ama bunun dışında stüdyo içerisinde yaptığımızda bizim için çok bir fark olmuyor.
Farkı olmuyor. Ben bir fotoğrafçı açısından söyleyeyim. Aslında bizim için de bir farkı olduğundan değil, gelinler şeyin farkında olmuyorlar bazen. Onlar için aslında burada önemli bir fark var mesela. Benim genel olaraktan yaşadığım sorunlar bu oluyor. Mesela çekim çekim yapacağız. Saç ve makyajın sıralaması değişiyor. Bazen mecburi olaraktan değişmek zorunda kalabiliyor. Gün şartları belli olmuyor. Ondan sonra elimizde olmayan durumlar olabiliyor. İşte bir make-up'la çalışmak istiyor ve onun saat uymadığı için mecburi olaraktan saat değişimi yapılabiliyor.
Belki çekimlerde çok renksiz kalmamak için de sizin için sıra önemli olabilir.
Heh, tam, tam ondan söyleyeceğim. Abi gelin başı bittikten sonrasında bembeyaz bir surat kalıyor ortada. Ve kim olursa olsun kendini beğenmiyor bu süreçte. Anladın mı? Kadir diyor ben kendimi hiç beğenmedim. Yani ben de diyorum bence de beğenilmez ama bunu sana daha öncesinde söyledim. Bunu sen tercih ettin.
Biz bazen şöyle bile yapıyoruz. Örnek veriyorum, hani yüzünde çok fazla sivilce lekesidir, kızarıklıktır falan, çok böyle bariz, kendisini de rahatsız eden bir şey varsa o anlamda fotoğrafçının işini kolaylaştırmak için bile ben normalde kaş ve gözden başlarım makyaja.
Hı hı.
Ama öyle bir durumda cildi genel bir kapatıp sonrasında diğer işlemlere geçtiğim bile olabiliyor.
Abi çok profesyonel bir yaklaşım.
Burada saç makyaj sırasını değiştirmektense hani fotoğrafçının işine yarayacak şekilde de makyajın kendi içinde bile sırasında cilde göre değişiklik yapabiliyoruz.
Olayın akışını. Harikasın. Ya buradaki süreç zaten şey de değil. Bazen gün içerisinde ister istemez bunun değişmesi gerekebiliyor. Bunu anlıyorum. Ama gelinlerimizin şunu bilmesi gerekiyor. Bu güzellikle alakalı olan bir durum değil. Algıda eksiklikle alakalı olan bir durum.
Tabii, tabii.
Saç var yapılı, yüz makyajsız. Bu ne kadar güzel bir kadın olursan ol, nasıl bir yüz yapın olursa olsun hep eksik hissettirecek sana onu yani.
Fotoğraf çıkarmazsınız.
Hani fotoğrafta da eksik hissettirecek, baktığında da eksik hissettirecek. Bunu yaşamak istiyorsa ilk başta ilk röportajda konuştuğumuz gibi ilk araması gerekiyor ki <laughs> işini garantiye alsın.
Ya bizde şöyleydi, bende o ister istemez oluşan bir refleks oldu.
Hı hı.
Çünkü hani markalarda eğitim müdürlüğü yaptığım zaman da biz sürekli defile yaptığımız için orada sürekli gazeteler ve dergiler çekiliyor ve orada modellerin de kötü gözükmemesi gerekiyor. O yüzden biz direkt önce full sıraya dizilmiş modellerin ciltlerini kapatıp Onu çekime hazırlayıp öyle gidiyor. O artık bende bir refleks olduğu için hani öyle bir cilt gördüğümde istemsiz yapıyorum onu.
Abi güzel bir refleks olmuş.
<laughs>
<laughs> Bizi de inanılmaz şekilde kurtarıyorsun. Teşekkür ederim. Bu arada çok hızlı bir make-up'sın. Önce onun bir altını çizeyim. Bu da yanlış anlaşılma olmasın.
Evet.
Çok hızlı olması şey değil. Bu yılların verdiği tecrübeden dolayı çok hızlı bir make-up olabilmeyi başardı.
Evet.
Burada Hasan çok hızlı yapıyor. Hızlı yaptığı için kötü bir sonuç alacağız gibi bir şey değil.
Değil.
Tecrübe kaynaklı olan bir hız var. Bunun cevabını da şu an biraz önce şeyden almış oldum. İşte defile makyajlığından gelme olduğu için sürekli belli bir zaman içerisinde sıkışıp da makyaj yaptığınız için.
Evet. Ya biz orada şöyle, evet çok zamanla yarışıyoruz. Bir de ben orada defilelerde makyaj yaptığımız ekibin başında eğitimciydim ve biz benim onları defileye hazırlayabilmem için, örnek veriyorum size, şöyle gelip dolambaçlı bir eyeliner düşünün, ekstra bir dergi kapağında çok dramatik bir makyaj düşünün. Onun için sizin maksimum on dakika süreniz var ve simetrik olmalı, netlik olmalı, koyuluk belirgin olmalı gibi gibi koşullarımız var. Şimdi ben orada onlara örnek olarak onun pratiğini yaparak kendimi hızlandırıp onlara onu gösterip onlardan aynısını istiyor olmam lazım. Ve dolayısıyla burada ister istemez çok gelişiyorsunuz. Şu da var, mesela bir defileye katıldığımızda bir hafta boyunca bir Fashion Week varsa günün ilk saatinde çok basic bir ufak ten makyajı bile olmuş olsa on dakikamızı alıyorken beşinci günün sonunda iki dakikamızı alıyor. O kadar yapa yapa böyle el şeye bağlanıyor ki böyle fabrikasyon olmaya başlıyor ve bitiyor orada.
Değil mi? Aynen, aynen.
E, o yüzden de elim ondan dolayı ekstra hızlı ve burada gelinlerden bazıları için çok olumluyken hani bazıları için hız, evet öyle bir hani şey sanki böyle çok önemsemedi gibi bir algıda yaratabiliyor.
Olumsuz bir algı yaratabiliyor.
Orada o hızın dengesini iyi ayarlamak gerekiyor.
Ya sen aslında bilerek biraz daha kendini yavaşlatıyorsun büyük ihtimalle, değil mi? Mecbur kalıyorsun da.
Bazı kişilerde e, yanlış anlaşılmamak için öyle oluyor ama bazı kişilerde de olumlu tarafı da şu oluyor bana geri dönüşünde. O gün biliyorsunuz çok aksilikler yaşanabiliyor. İşte evde bir şey unutulabiliyor, yüzük unutuluyor, başka bir şey unutuluyor. Buraya gelirken geç kalınıyor, trafiğe takılıyor. Herhangi bir olumsuzluktan kaynaklı beş dakika, bir saat geç kalındığı takdirde gelin zaten bir panik halinde geliyor.
Her şey olabilir abi. Aynen. Evet.
Öyle olduğu zaman da yetişemeyeceğini düşünüyor. Ve pratik bir şekliyle de yapıldığı zaman, makyajı ben kendi hızımda yaptığım zaman da çıkan sonuca inanamıyor ve hani bu kadar kısa zamanda çok hızlı, çünkü o yetişemeyeceğini düşünürken bambaşka bir şeyle karşılaşması orada sizin profesyonelliğinizi ortaya gösteriyor.
Aynen, aynen.
Ama başka birisi, hani biz burada normalde sohbet muhabbet ediyoruz, çay kahve içiyoruz, her türlü irtibatta olabiliyoruz. Düğün öncesinde de sonrasında da bazı kişilerle, ama burada bazen hani çok bizim açımızdan güzel de geçse bazen hani yorum olarak her rezervasyon günün sonrasında biz ertesi günü mutlaka mesajla iletişime geçiyoruz. O gün için bir sorun oldu mu? Bizden yana bir dönüşünüzde bir e, var mı diye.
Çok güzel.
Mutlaka sonrasında da iletişimde kalıyoruz. E, oradayken mesela konuştuğumuz zaman da hani daha değerli hissedebilir gibi bazen biz bilmiyoruz. Yani hani sohbet etmişiz, muhabbet etmişiz, gayet iyiyiz, saçtan makyajdan çok memnun olmuş. Daha fazla nasıl değerli hissettirebilirim? Ben açıkçası o konuda bilemiyorum. <laughs> Yani o orada bir e, şeyimiz oluyor.
<laughs>